Merhaba arkadaşlar, biz Rum yetimhanesine gidiyoruz. Büyükada Rum yetimhanesi. Babam ve yanındaki arkadaşı şu mavi pantolonlu, siyah ayakkabılar ve saçı olan benim babam, yanındaki arkadaşı şu turuncu mutlu kardeşim, bir de tabii kadın var, o da benim annem. Rum yetimhanesini biliyorsun. Büyükada Rum yetimhanesi. Bakın. Yavar Bey Sakı devam. Yetimhaneyi gördük daha. Devam edelim. Yorulduk tabi. Bakın ormana benzer bir yerdeyiz. Yetimhaneyi merak ettik. Tabi internetten bulup İstanbul'daki en korkunç yerler dedik. Büyükada Rum yetimhanesi çıktı. Bakın burada Şükrü Güleç'in futbol sahası var. Nasıl? Şimdi göstereceğim. Bakın.
Şey ya, ne kolay değil. Ne kolay? Ne kolaydan bulamadım.
Bakın. Bura. Çalışıyorlar tabi. Bakın. Sandalyede taşımışlar. Bakın İstanbullar. Büyükada'dayız burası. Biliyorsunuzdur. Şükrü Güleç'in futbol sahası. İşte herhalde şu adam heykeli Şükrü Güleç'in herhalde o. Devam ediyoruz. Yorulduk bayağı. Yetimhane. Şimdi bakın su kuyusuna yaklaşmak tehlikeli ve yasaktır diyor. Hangi su kuyusu? Ben bilmiyorum.
Nasıl yaptım, yaptım bilmiyorum.
Zıplayarak zıplayarak. Oo. İyi valla.
Çarkıfelek Caddesi'ndeyiz. Bu arada dün tabi biliyorsunuzdur. Yılbaşı 2025'e girdik. Bakın.
Galiba şurası Miko.
Burası. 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 Burası gibi göreceğim. Şurası 10 metre böyle görürsün. 15 metre böyle.
Bakın kömür ev. Baba. Annem yok.
Yapacak bir şey yok.
Bak ne yaptım bak.
Arkadaşlar yetimhanesini görsünler.
Bana ciğerim koy. Tavuk ciğerim.
Büyükada Yetim ha ne si ne. Ben göremedim.
Burası iyi.
O iyi lan.
Yanan sadece mı diyorlar. Arkadaşlar. Bakın. Herhalde. Aa, gördüm.
Yaklaştık. Onlara el hareketi yapsaydın buraya gelsin. Seni takip etsin.
Görmedim ki.
Görüşelim mi şimdi?
Hadi sen o zaman devam et. Devam et, hemen geliyorum.
Korkuyorum.
Niye?
Korkuyorum. Bunun bir hikayesi var bu arada. Bu yetimhanenin.
Abi herkes bir şey anlatıyor.
1964 mü 1954 yıllarında ana gördüm. 1964 ya da 1954 yıllarında burada şey olmuş.
Hı.
Bu yetimhane yanmış.
Hı.
Bütün çocuklar dışarıya kaçmış ama bir çocuk su kuyusuna atlamış. Orada beklemiş ve saymışlar, bir tane çocuk kaybolduğu için tabii bulmaya başladılar. Ama bulamadılar.
Evet var.
Ve sonra birkaç gün sonra çığlıklar duymuşlar.
Hı.
Ve su kuyusundaki o çocuk tabii ki ölmüş.
Hı.
Ve buradaki bir su kuyusunu da taşlarla kapatmışlar ve artık buraya gelinmemiş.
Hmm.
Hiç girememişler.
Evet. Bak görüyor musun?
Hı hı.
Aradaki boşluk. Üstünde çatı var ama ortası boş bak. <laughs> Arası ne olmuş bilmiyorum. Niye orası öyle? Gördün mü şöyle?
Hı hı. İki kat betondan yapılmış, diğerleri de tahtadan.
Hmm.
Buradaki bir kişi
Bu taraf komple ahşap, arka tarafında taş olan yer var. Burası çok büyük. Arkaya doğru bayağı gidiyor. Şurada eskiden şeydi burası. Burada yemekhaneydi diye biliyorum. Gördün mü orasını?
burada bir su kuyusu görmüşlerdi. Herhalde şu. Su kuyusu herhalde şu. Yok, o değil. Yürüyeceğiz bayağı o zaman. Herhalde su kuyusu su. Şu.
Olabilir. Bak şeyi gördün mü? Taş olan kısmı orada bak.
Hı hı. Geldin mi hiç sen buraya?
Ben çok geldim ya. Ben burada yaşıyorum.
Kaç kere geldin?
Çok içine girmedim de çok geliyorum. Ben buradan bisikletle geçiyorum.
Buraya zaten içeri girmek yasak.
Evet, ben buradan bisikletle geçiyorum. Yürüdüğümüz yoldan.
Bakın, bak şuradaki su kuyusu herhalde.
Hmm.
Rum yetimhanesini çektin mi?
İçine girme. Çok eskiden girmişim küçükken.
Yetimhanede yaşıyor muydun sen peki?
Yok. Ben Rum değilim ya. Rumlar alıyorlar burada. Şey
Herhalde bu su kuyusu.
Hı. Olabilir.
Bu su kuyusu değildir. Baksana.
Hı, geldi mi?
Yanıyor.
Hı.
Bayağı ürkütücü. Bak kapatmışlar burayı da.
Bak burada da kapı var. Hı hı.
Güvenlik var da almaz.
Var var. Yasak zaten.
Bir tane YouTuber içeriye girmiş.
Giremezsin. Kaçak mı?
Yok. Bir tane YouTuber girmiş de nasıl girdiğini bilmiyorum. Baksana baba.
Baktım. Ya.
Buradan ya.
Bak herhalde su kuyusu bu.
Heh. Evet.
Taşlarla kapatılmıştır.
Evet, videonu yapabildin mi?
Yapıyorum zaten.
Daha aşağı gitmeye gerek yok babacığım.
Ben gideceğim.
Buradan gidelim. Dönüyorsun. Şu karşıya geçiyorsun.
Aa, tekrar ana yolu geri geldim.
Aynı ana yola geri dönüyor.
Dolanıyorsun
Yabancılar da az önce o üç kişi vardı ya.
Hı.
Onlar da yabancıydı. Kadın yabancı.
Baba ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun oğlum? Annenler gelecek. Gel öbür tarafından dolanalım. Bu tarafta bir şey yok aşağıda.
Dışarıdan dön yukarı çıkıyorum.
Baksana baba.
Var, burada kapı var. Hızlı geçiyoruz buradan.
Tam diğer taraftan gidelim.
Alo.
Hangi oyunları oynuyordun sen YouTuber'cıyken?
Yani YouTube'dayken sadece Fortnite oynayıp videosu çekiyordum ben ya. Epic Blue Jay kanalı vardı.
Brawl Stars?
Yok.
FIFA?
Yok, ben onu da oynamıyorum. Yani normalde şey oynardım. Tomb Raider oynardım. Prince of Persia oynardım. O tarz oyunları severim ben genelde.
Kaç kişi abone olmuştu? Benim şimdi 23 ya da 22 abonem var.
2000 kaç?
22 ya da 23 abonem var şimdi.
Ha, bende 2200 falan vardı.
2200.
Hı hı.
Çüş.
Ben çünkü şey Fortnite'da oyunlarda görevler oluyor ya.
Heh.
Git şuraya şunu yap, burada bunu bul falan öyle şeyler oluyordu ya. O tarz görevlerin videolarını yapıyordum ben. Onları koyuyordum, izliyorlardı.
Rob bir tane Han Kral mı? Han Kanal diye birisi vardı.
Hı.
O da Roblox videoları çekiyor. Minecraft.
Ha.
Sonra böyle Raft oynuyordu. Raft'ı bilmiyor musun sen? Ha bak şurada köpek var.
Ha, kangal var burada.
Bir tane kız girmeye çalışıyordu da giremedi. Acaba nereden girmeye çalıştı?
Burada kapısı var.
Ha?
Kapı var.
Yok, oradan girmeye çalışmadı. Buralardan falan girmeye çalıştı.
Geliyor kapıya bak köpek. Islık çalınca kapıya geldi.
Selamun aleyküm.
İçinde yapı var.
Hı?
Dur şuradan bakalım.
Gel tanıtayım mı?
Korktun mu? Şimdi bile biz baktık. Bir burası var, bir de altın içinde bir tane daha kuyu var. Ondan sonra. Ha. Şu korkacak.
Bak burada kangal var.
Evet, o bekçinin köpeği.
Şuradan çıkmak yasaktır diyorlar.
Bakalım mı?
Anam köpek var lan.
Gel beraber bakalım. Hadi gel.
Biz Cem abiyle diğer taraftan gidecektik.
Nereye?
Öyle mi yapalım?
Diğer taraftan.
Aynısı. Beraber gideriz. Bekle.
Tamam.
Ya oradan dön şey oldu.
Yine aynı yere gidiyoruz.
Sesi duyuyor musun?
Hı. Adam
Rum yetimhanesi burası.
şey, el arabasıyla bir şey
Şurada da bir ev var.
Bakın adam.
Onun önünde de kuyu var.
Bak içeride bir tane daha köpek var.
Tabii içinde köpek.
Anne. Burayı ben yine söyleyeceğim.
Ne var burada?
Burada eskiden 1964 ya da 1954'te bir bu yetimhane, Rum yetimhanesi yani yanmış. Sonra bu Rum yetimhanesinin ikinci ve birinci katları betondan yapılmış, diğerleri ise tahtadan yapılmıştır. Sonra yanınca bir tane çocuk su kuyusuna atlamış ve orada kalmayı düşünmüş yağmur diyorum, ateş yanana kadar ve sonra sayma başlatılmış ve bir tane çocuk eksikmiş ve o su kuyusuna atladı ya, ormanı gezmişler gezmişler ama bulamamışlar. Sonra da
Şeyi kaparsa görürsün.
Hemşerim ya.
Köpek. Flora Hanım.
sonra
He?
anne sonra
Bu arada
Bak şimdi. Gördün mü?
birkaç gün sonra çığlıklar duyulmuş ve bu çocuk su kuyusunda bulunmuş ve ölü bulunmuş ama.
Hoppa. Ne yapalım, dönelim mi devam edelim?
Dönelim ne? Başka ne var burada?
Başka bir şey yok. Bunun için geldik işte buraya.
Bak şuradaki de su kuyusu herhalde.
Aha.
Şey.
Ha.
Hı?
Herhalde su kuyusu.
Ne? Kilise yakında var mı? Gel.
Kilise.
Uzak mı?
Şey, yukarı kilise demedim değil mi?
Normal, hayır, yakında bir yerde.
Baba.
En yakın kilise geldiğimiz yol üzerinde yan tarafta.
Baba.
Tamam.
Diğer tarafa gezmeyecek miyiz?
Ama orası açık mıdır değil mi bilmiyorum.
Önünden geçelim ya. Bir dua eder bizim hanım belki.
Açık mı değil mi bilmiyorum. Mesela açık değil mi o?
Geldiğimiz yolda varsa daha iyi olur. Daha uzağa gitmeyelim.
Ha, o yolda var da işte.
Şey
Bakın arkadaşlar.
Açık olmayabilir.
neredeydi? Şu 23 Nisan'da çıkılan yer neresi?
Rum yetimhanesi.
Evet, Paskalya bir tane çıkıyor ya.
Bakın. Şimdi bakın kangallar.
Su herhalde su kuyusuyla. Buradaki bak göstereyim. Görüyorsunuzdur. Ben gösteremiyorum. Yine aynı tarafa gidiyoruz. Bakın kangallar burada. Tabii. Baba. Bu arada bu yetimhane en büyük ikinci yetimhane sayılmış.
Avrupa'daki en büyük, dünyadaki ikinci büyük.
Rum yetimhanesi.
Yani en büyük ahşap bina Avrupa'daki. Değişmiyor. Böyle bir şey yapmasa bile var. Gerçekten eski tarihten bahsediyor.
Bakın özel mülktür, mülktür, girmek yasaktır diyorlar. Dikkat köpek vardır. Girmek tehlikeli ve yasaktır yazıyorlar. Bayağı kural var. Burada o yüzden giremiyoruz. Baba, buradan devam.
Nereden?
Biz buradan.
Hadi siz gidin annenle biraz çekin gelin. Hadi bekliyoruz biz.
Sen? Arkadaşlar yavaş yavaş şey oluyor. Anne, bunun ismi Büyükada Rum Yetimhanesi. Tekrar hikayesini anlatayım. Burada bir tane Rum Yetimhanesi, yani Büyükada Rum Yetimhanesi'nde 1964 ya da 1954 yılları arasında burada bir Rum Yetimhanesi yanmış. Bakın arkadaşlar ve sonra burada binlerce çocuk yaşıyormuş annesi babası olmadığı için.
Mikail, kapat telefonu lütfen.
Tamam arkadaşlar. Görüşürüz. Rum yetimhanesini artık söyledim. Yeterdir. Bakın ve bu kadar. Görüşürüz.